Mescide geldiniz. E şimdi burada ilim meclisi kurulmuş. E bu saatte bu ilim meclisinde olan veya başka bir hoca efendi sohbet eder. Nerede varsa dünyanın her tarafında bu var. Vardır illaki. Bütün peygamberlerin, rasullerin ilim meclislerinde bulunan gibidir. Yeter ki ne olsun? Düzgün olsun. Ehli sünnet üzere konuşsun, değil mi? Doğru konuşsun. Sen şimdi İslamoğlu bu gece bu saatte sohbet yapsa, Akabe Vakfı'nda, Hilal kanalında, e bunu dinlesen ne olursun? Ne olursun? Gördünüz mü dünkü videoyu? He? Maymundan türemedik ama diyor, geride diyor maymunla birleşiyoruz diyor. Ya ne gülüyorsunuz? Sesli ya. Gidin Cübbeli Ahmet Hoca benim site, Facebook sitesine. Facebook'ta var. Kendi sesinde. Bir de diyor ki Mehmet Aydın diyor. Onu da işte Ali Aslan Aydın Hoca vardı. Burada bana da gelirdi. Komşuydu burada. Sonra uzağa taşındı. Vefat etti. Aa, Salih Veli bizzat. Zahidül Kevserileri, Mustafa Sabrileri görmüş. Mısır'da okumuş. Emin Saraç Hoca'nın arkadaşıdır. Rahmetullahi aleyh. Kabri nur eyle ya Rabbi. Mübarek adam idi. Bu Mehmet Aydın için işte, İslamoğlu ondan bahsediyor. O Mehmet Aydın için der, biz ona ilahiyatın papazı derdik diyor. E sonra adam bir de baktık, Avrupa'ya gittiğimde kiliselere gidiyorum, çok huzur buluyorum diyor. Kiliselerde çok rahat ediyorum diyor. Şimdi orada adama dediler ki diyor, talebeleri dediler ki hocam acaba maymundan gelme lafının hakikati nedir? O da dedi ki diyor, Kur'an'daki şeye inanırsak balçıktan çamurdan, e balçıktan çamurdan olacağına maymundan olmayı tercih eder. Bu adam ilahiyatın hocalarından ve iki dönem belki de bakanlık yaptı. Diyanetten sorumlu. Ben o zaman da onu söyledim. Hatırlıyor musunuz? Daha eski sohbetleri karıştırsak ne arşivler çıkacak. Diyanetten sorumluydu bu adam. Kur'an'dakine inanacağım ama diyor, maymundan türemeye tercih ederim diyor. Bu adamlar yönetti Diyaneti. Dört sene, altı sene, iki dönem bu adam bakandı. Biz bunları uyardığımız zaman ki bu hükümete nasihat etmek istedik Allah rızası için. O nasihatlerimizde bunları milletvekili yapmayın.